Projemizi yaptık. Projemizin içerisinde her şey tamam. Bu projeyi internete atma zamanı geldi. Yani GitHub'ın içerisinde bu repomuzu paylaşabilir. Burada projemizi paylaştıktan sonra yine ekip arkadaşlarımızın bu proje içerisinde yer almasını sağlayabiliriz. Aynı zamanda bu projeyi public, yani halka açık, herkesin görebileceği şekilde de yapabiliriz. Veyahut da private, sadece bizim görebileceğimiz şekilde yapıp daha sonra da insanları davet de edebiliriz. Bunu yapabilmek için GitHub'ın sayfasını açtım. Tabii ki tekrar hatırlatmak istiyorum. Git ile GitHub aynı şey değil. Git bir versiyon kontrol sistemi. GitHub ise bu versiyon kontrol sisteminin içerisinde tuttuğunuz repoları host edebileceğiniz, yani tutabileceğiniz bir platform diye düşünebiliriz. Peki buradan Create Account diyerek aslında siz yeni bir account oluşturabilirsiniz. Bu account oluşturduktan sonra mail adresinizi lütfen dikkat edin. Mail adresinizle birlikte düzgün bir şekilde profilinizi oluşturmaya çalışın. Username kısmında mümkünse isminiz ve soy isminizi kullanarak oluşturmaya çalışın. Çok garip isimler vermemeye çalışın. Çünkü daha sonra yine bu profil isminiz çok önemli olacak. Bu yüzden de profil isminizi düzgün bir şekilde oluşturmanızı tavsiye ederim. Bunu oluşturduktan sonra ben kendi account'umu açıyorum. Ve kendi account'umu açtıktan sonra burada artı butonuna basıyorum. Artı butonuna bastıktan sonra da New Repository diyorum. Yani yeni bir repo ekleyeceğimi söylüyorum. Peki reponun ismi ne olsun? Proje veyahut da deneme diyelim şuna. Deneme diye bir proje eklemek istiyorum. Deneme projesini eklerken ben burada private mi yapacağım, public mi yapacağım? Yani herkes açık mı olacak yoksa private mi olacak? Şimdi ben private'ı seçtim çünkü şu anda profilime girenlerin de bunu görmesini istemiyorum. Bir deneme oluşturacağım. Deneme oluşturacağım için de şu anda görmesinler ama normalde mümkünse sizin public yapmanızı tavsiye ederim bütün projelerinizi. Çünkü herkesin görmesi, profilinizin açık olması sizin avantajınız olacaktır. Private'ı seçtim. README file'ı ekleyeyim mi diye sordu. README file sayesinde bizim projemizin içerisinde yaptığımız işlemler daha iyi gözükecek. Bunu şu anda eklemiyorum. Birazdan ekleyince acaba nasıl oluyormuş bunlara bakacağız. Gitignore ekleyeyim mi? Gitignore'da buradan öğrenebiliriz nasıl olduğuna ve biz de zaten eklemiştik, o yüzden eklememize gerek yok. Lisans seçmek istiyor musunuz? Yani şu anda yaptığınız işlemlerle ilgili kullanacağınız lisans seçeneklerini buradan seçebilirsiniz. Create Repo butonuna bastım. Buna bastıktan sonra direkt olarak aslında sürükle bırakla buradaki yapının içerisine aktarabiliyorum. Veyahut da masaüstü uygulamasıyla kullanabiliyormuşum. Yeni bir tane repo oluşturmak için de baktığınız zaman bir readme dosyasını oluştur diyor. Git init, bunu daha önce biz yapmıştık. Readme dosyasını buna ekle demiş. Commit, bunu defalarca kez yaptık. Branch'ini oluştur. Branch'ini oluşturduktan sonra main diye bir branch oluşturmuş. Ve branch main'in içerisine de bunu atmış.
Peki ben burada git -m branch ile birlikte bunu oluşturursam ne olacak acaba? Geldim terminale ve terminale geldikten sonra artık diyor ki main branch'ini kullansan daha iyi olur diyor. Ve artık main branch'ine geçtim. Main branch'ine geçtikten sonra daha eskiden master branch'i vardı. Main branch'ini oluşturdum. Daha önce zaten bu branch oluşturmayı görmüştük. Peki branch oluşturdum. Branch oluşturduktan sonra da repoyu da ekledim. Buradaki terminal kısmına gelip terminalimi açtıktan sonra uzak repoyu yani remote bağlantısını ekledim. Ama bu olmasaydı ne olacaktı? Git remote deseydik o zaman hiçbir şey gözükmeyecekti. Yani şu anda herhangi remote bir bağlantı eklenmemiş bu reponun içerisine. Peki ekliyorum. Ekledikten sonra şimdi git remote diyorum. Ve git remote dedikten sonra origin isimli bir remote bağlantı eklenmiş. Daha sonradan da git push ile birlikte origin'e aktar dedim. Bunu aktar dedikten sonra bu arada şuradaki yapılar da aynı gördüğünüz gibi. Git remote ile birlikte buradaki yapıyı oluştur. Branch olarak main'i yap ve main'i yaptıktan sonra da bu branch'e push et yani ekle. Bunu yaptım ve bunu yaptıktan sonra bu sefer de eğer kullanıcı isminizi ve şifrenizi yazdıysanız otomatik olarak aslında bu branch'in içerisine eklemeleri yapacak. Harika. Bu eklemeleri yapıyor şu anda. Bu sırada ben sayfamı yenileyim. Eğer her şey yolundaysa birazdan burada göreceğiz. Geri geldim. Hala yüklemeye devam ediyor. 47 tane dosya yüklenmiş. Yükleme işlemi tamamlandı ve eklenmiş. Sayfamı yeniledim. Şu anda private yapının içerisinde burası var. Ama diyor ki readme dosyasını eklememişsin. Lütfen ekle diyor. Buradan ekle butonuna basarak ekleyebiliriz ama bunu yapmayacağım. Onun yerine sağ tuşa tıklayıp yeni dosya oluştur ve readme.md diyorum. Bu Markdown dosyası anlamına geliyor. Beni oku Markdown dosyası oluşturdum ve diyezle birlikte aslında H1 yani başlık 1'i oluşturabilirim. Markdown'u öğrenmenizi tavsiye ederim. Birkaç tane özelliği var zaten. Diyezlerle birlikte eğer 2 diyez varsa heading 2, 1 diyez varsa heading 1 gibi yapıları oluşturabiliyorsunuz. Ve buraya deneme diye yazdım. Deneme diye yazdıktan sonra burada da mesela alt bilgi diye yazdım. Alt bilgi diye yazdıktan sonra da herhangi bir şeyler yazalım. Bunları yazdım. Bunları yazdıktan sonra bir de link vereyim. Şöyle miydi?
Google'a link verelim. Peki kaydettim. Kaydettikten sonra yine buradan ekleyebilirim. Ekledim ve artı butonuna bastım. Readme eklendi dedim. Readme eklendikten sonra şu anda peki uzak yapıyı ekledi mi? Hayır, eklemedi. Şurada aslında baktığınız zaman bir tane eklenecek yapı varmış. Buna basarak aslında git push komutunu yapabiliyorum. Peki OK butonuna bastım. Şu anda pull push işlemini otomatik olarak yapıyor. Yani baktığınız zaman git push yaptı. Peki şimdi git fetch dememe gerek yok. Sayfamı yeniledim. Sayfamı yeniledikten sonra her şey yolundaysa deneme diye yazdı. Burada dikkatli bakacak olursanız Google'a da link vermişim. Google'a link verdiğim için Google'a da direkt olarak gitti. Yani readme dosyasını oluşturduktan sonra aslında projenizle ilgili bilgiler burada duruyor. Ve Markdown'la birlikte yazmaya başlarsanız Markdown'la birlikte yazarak bu yapıyı oluşturabilir ve yapıyı oluşturduktan sonra da readme'nizin içerisinde projenizle ilgili detaylardan bahsedebilirsiniz. Aynı zamanda şu anda bir tane branch'ın olduğunu söylüyor ve bu branch ile birlikte yapının aktarıldığını söylüyor. Süper. Biz yapımızın içerisinde ne kadar HTML, ne kadar CSS gibi bilgilerin olduğunu da yine buradan söylüyor. Ben bunu silmek istiyorum. Silmek için settings'e gelip ondan sonra buradan silebilirim. Ama silmeden önce şöyle bir şey yapalım. Burada herhangi bir değişiklik yapayım. Nerede değişiklik yapayım? Burada düzenle butonuna bastım. Düzenle butonuna bastıktan sonra buradaki bilgiyi sildim. Bu bilgiyi sildikten sonra da nasıl olsun? Bunu yazdım ve commit dedim. Peki, şimdi tekrar denememe gelelim ve denememe geldikten sonra buradaki yapım değişti. Kendi projemde değişti mi acaba? Geri geldim. Hayır, değişmemiş. Bu sefer de git pull yapabilirim. Yani uzak bilgisayarda değiştiyse burada da tekrar değişmesini sağlayabilirim. Ve git pull yaptıktan sonra da readme'nin içerisindeki dosyada değişiklik olduğu için benim de bilgisayarımda bunun değişmesini sağladım. Yani push ile birlikte uzak bilgisayara gönderebiliyorum. Pull ile birlikte de uzak bilgisayardaki yapıyı, uzak sunucudaki yapıyı çekebiliyorum. Bunu bilmem neden önemli? Bu projenin içerisinde başka birisi daha çalışıyor olabilir ve başka birisi daha çalıştıktan sonra bu dosyayı değiştirmiş olabilir. Bu dosyayı değiştirdiyse biz de bu dosyayı geri çağırıp ondan sonra kullanabiliyoruz. Aynı zamanda burada 13 tane commit olmuş. Bunlara da bakıp neler olduğunu buradan görebiliriz. Her bir dosyaya baktıktan sonra, index dosyasına baktıktan sonra da bununla ilgili history'sini de görebiliriz. Ne tür değişiklikler olmuş, neler yapılmış ve bu dosyanın içerisinde neler olmuş, bunların her birisini görebiliyoruz arkadaşlar. Süper.
GitHub'ın içerisinde gerçekten yapabileceğiniz çok fazla işlem var. Biz şu anda bir tane deneme isimli private bir repo oluşturduk. Bu repoyu oluşturduktan sonra bunu da kullanabildik. Peki clone ne yapıyor? Eğer iznimiz varsa, ki şu anda benim kullanıcım olduğundan dolayı buna iznim var. Bunu kopyalayıp ondan sonra da yeni bir tane terminal açabilirim. Ve bu terminali açtıktan sonra şuradan çıkayım. Git clone ile birlikte bu repoyu direkt olarak çağırabilirim. Bunu çağırdığım zaman da yine GitHub'ın içerisine gitti ve GitHub'ın içerisine gittikten sonra da dir diyelim. Dir dedikten sonra burada deneme klasörü oluştu. Yani ismi neyse onunla birlikte klasör oluşuyor. Ve baktığımız zaman da benim daha önceki yapımla birlikte bütün repomu buraya koymuş oldum. Süper. GitHub'ı kullandık. GitHub'ı kullandıktan sonra GitHub dışında da tabii ki başka bizim uzak repo hosting firmamız var diyebiliriz. Peki neler var? Bunlara da bakacak olursak şöyle yapalım. GitLab var. Bitbucket var. Ve zaten GitLab, Bitbucket ve GitHub'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Süper. Bu üç firmayı bilmemiz yeterli. Evet, GitHub alternatif olarak GitLab'ı da deneyebilirsiniz. GitLab'ın içerisinde de birçok işlem yapılabiliyor. Aynı zamanda şu da yapılabiliyor arkadaşlar. Mesela bir projeniz var ve bu projenizde kendi sunucunuzu kurmak istiyorsunuz. Yani kendi versiyon kontrol sistemi sunucunuzu kurmak istiyorsunuz. Çünkü kapalı bir alanda projenin çalışmasını istiyorsunuz. Böyle durumlarda aslında GitLab'ın çözümleri de var. Bu çözümlere de bakabilirsiniz. Ama genel olarak GitHub sizin bütün projelerinizi kullanabileceğiniz bir yapı sağlıyor. GitHub'ı neredeyse herkes kullanıyor ve GitHub'ı kullanmanızı da tavsiye ederim. Bu videoda GitHub'ın içerisine repo yüklemeyi, reponun içerisinde işlemler yapmayı gördük. Aynı zamanda repodan da eğer bir update oluyorsa pull ile birlikte gerçekten bilgisayarımıza tekrar çekebileceğimizi gördük. Clone ile birlikte de, git clone ile birlikte de yine bu kullandığımız repoyu başka bir yere aktarabiliriz. Yani başka bir bilgisayarda da bunu klonlayabiliriz. Bilmeniz gereken temel komutları daha önce göstermiştim ama onları da hatırlatayım. Neler vardı? Git init vardı. Biz bunu kullanmıştık. Bu ne yapıyordu? Baktığımız zaman ilk kez proje oluştururken kullanıyorduk. Git add ile birlikte istersek dosya ismi verebiliyorduk. Veyahut da nokta diyerek de hepsini birden seçebiliyorduk. Tamam. Yani git add dosya diyebiliriz. Index.html gibi veyahut da nokta dersek, git add nokta dersek, hatta bunu ayrı ayrı yazayım. Git add nokta dersek hepsini yapabiliriz. Peki git commit ne yapıyordu?
Açıklama. İstediğimiz açıklamayla birlikte git add ile birlikte eklediğimiz yapıları commit edebiliyorduk. Yani snapshot'ını alabiliyorduk. Git status şu anda dosyaların durumunu gösteriyordu. Git diff o dosyalarla ilgili yapılmış olan değişiklikleri gösteriyordu. Git checkout vardı ve branch ismi vardı. Bu şekilde de aslında branchlar arasında geçiş yapabiliyorduk. Bunlar arasında geçiş yaptıktan sonra da istersek git push ile birlikte uzak sunucuya gönderebiliyorduk. Git pull ile birlikte uzak sunucudan alabiliyorduk. Git clone ile birlikte de uzak sunucudan bir repoyu klonlayabiliyorduk. Gördüğünüz gibi 10 tane komut kullanmışız ve bu 10 tane komutta birçok işlem yapabiliyoruz. Tabii ki Git bu kadar değil ama başlangıç için bu kadar komutu biliyor olmanız size yetecektir. Daha sonrasında ise Git'i incelemenizi yine tavsiye ederim. Git'in kendi sitesine de bakacak olursak Git SCM diye yazayım. Git SCM'in sitesinde burada documentation kısmında muazzam bir documentation var ve buradan book'a bakacak olursanız arkadaşlar çok güzel bir kitap var ve bu kitabın da belli bir kısmı da Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Yine bu Türkçe'ye çevrilmiş olan kısmını da inceleyebilirsiniz. Evet, Git versiyon kontrol sistemini öğrenmeniz GitHub'ı öğrenmekten bir bakıma daha da önemli. Herkes GitHub, GitHub, GitHub diyor ama aslında öğrenmeniz gereken ilk şey Git versiyon kontrol sistemi. Daha sonrasında ise GitHub'da tabii ki bir account'unuz olmalı. Tabii ki yaptığınız projeleri GitHub'da paylaşmalısınız ve bu projelerinizi paylaşırken de public mi private mi olacağına dikkat edin. README eklemeyi unutmayın. Git ignore eklemeyi unutmayın. Aynı zamanda da içerisinde düzgün bir şekilde açıklamalar yazmayı unutmayın. Markdown nasıl oluyormuş, Markdown'la nasıl çalışırız bunu da incelemeyi unutmayın. Evet, versiyon kontrol sistemi ve GitHub hakkında, Git hakkında birçok şey öğrendik. Bunları pratik etmeye devam ediyorsunuz. Aynı zamanda buradaki dokümana bakıyorsunuz ve kendinizi geliştirip Git konusunda daha iyi bir hale gelmeye çalışıyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Başarılar arkadaşlar.